Selamlar sevgili arkadaşlar, benim erdem özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok'un keşfet videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Her gün oyun videosu atıyorduk. Artık TikTok videoları izlemeye başlayacağız arkadaşlar. Değişik videolar var. Keşfette rastgele önüme gelen videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet, güzel bir videoyla başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunu ben bir ara takip ediyordum. Direkt önüme çıktı. Güzel, yani efektif videolar çekiyor. Bakalım nasıl yapmış. Oo, gayet güzel bak, yere zarları koymuş, bir de atarken böyle bak tam el efekti de çok iyi, ışık efekti, vurma efekti, bir de az bir şey su dökülüyor sanki yukarıda. Gayet güzel olmuş, süper. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ne kadar artırıyoruz bu arada?
<laughs>
1 milyon.
1 milyon, 1 milyon bedava. 1 lirayla zengin olunmaz derler ya, ya da fakir olunmaz derler ya, bak nasıl zengin olunuyor görürsünüz arkadaşlar.
O zaman.
2, 3. Adamın da işine geliyor tabii. Bir sorun yok yani. <laughs> Oha.
Ay, para da kalmadı.
Bende var. Sen çıkarmaya devam et.
Aa, reis kral. <laughs> Adam yolunu bulmuş, gerisi teferruat arkadaşlar. Devam ediyoruz. Botlara fısıldayan kız bakalım ne demiş.
Bir dur. Bak şimdi. Bak bana vurma.
Ha.
Bak vurma bana, bir şey söyleyeceğim sana.
Ha. Bot acaba yola gelecek mi en sonunda, onu merak ediyorum. Şu an bota vurmuyor, etrafında dolaşıyor. Mermisini bitirip belki bir şey.
Beraber oynayalım. Beni vurma. Beni vurursan seni koruyamam.
Ha.
Ama bu yaptığın çok ayıp.
Ayıp. Çok ayıp. Yapma. Biz sana yardımcı olmaya çalışıyor kız. Ben çoktan beri...
Ya ama neden bunu yapıyorsun? Bak beraber
Ama kızın sesi de güzelmiş ha harbiden.
oynayalım diyorum. Sen hala beni vuruyorsun. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Güzel yani, seslendirmesini Amerikan şivesine benzetmeye <laughs> çalışmış ama.
Hiç aile terbiyesi almadın mı sen?
Ha.
Vuramazsın işte. <laughs> Vuramazsın ki.
Abi botla oyun oynuyor ya gerçekten. Allah helal olsun.
Hey, böyle vurmaya devam edersen ömrüm kelebeğin ömründen daha kısa olacak. Sana yapma diyorum, yapma.
Lan yapma diyor. Bot da kovalıyor yani kızı.
Başkası olsaydı senin o sandığını yere sermişti çoktan.
Evet doğru. Gerçekten doğru söylüyor yani. Bu kadar yalvarmaz, yakarmazdı. Keşke bize de böyle yalvarsalar, yakarsalar.
Hadi beraber oynayalım. Beraber oynayalım.
Biz beraber oynayabiliriz. Sorun yok yani.
Çok inatçısın.
Hak ettin. Ama hak ettin. Bot. Yok artık öyle şey. iPhone 11'i yapıştır, sırtına yapıştırdı, bantladı. Peki.
Çaldıracak telefonu bence. Bak abi bir izlemedim ha. Tahmin. Bir anda düşünseniz arkamdan zzz. Yemin ediyorum geçen gün dalmışım, tamam mı? Telefonu şuraya koydum. Abi alarm bizim zzz, zzz. Bir titredi var ya. Uf, anlatamam. Adamı hoplatır. Hoplatır. Titreşimi yok muhtemelen. Vardır da.
Nerede?
Evet, tamam, tiktok şeyler biliyoruz ya. Nerede? Nerede? Heh, uyuma numarası falan. Sabahın köründe uyuyoruz.
Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar PUBG'de kız.
benim çıkmam gerekiyor, size oyunlar.
Hadi iyi oyunlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.
Siz de benimle geliyorsunuz.
Yapma şunu.
<laughs> Hadi bakalım.
Allah senin belan versin yapacağın Amına koyayım
Bari drop'u alsaydın.
Ya. Şerefsizlik yaptın ya.
Tüh sana. Güzel güzeldi.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser.
Güzel güzel. Böyle danslı videoları severiz. Böyle videolar varsa öğrenebilirsin. Yani TikTok sana söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? İzleyiciler de sever.
Yere bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm.
Yollara düştük, bilmem ne yaptık. Bu arada arkadaşlar videolara like atmayı unutmayın. Like atmadan geçiyorsunuz. Yorum da atın. Her şeyi yapın. Like, yorum istiyorum sizden. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Onlara küstüm.
Sen kaç elinle oynuyorsun oyunu?
Ben 15 tane elimde.
İki tane de. Yani ha, doğru. Ay burada Simsiyah oldu.
Ne oldu? Oha, biri mi geldi? Şuraya geçsene, şuradan bir baksana. Şuradan bir baksana şöyle dışarıya çabuk. Gel gel.
Sen niye bakmıyorsun beni şey
Gel şuradan bir bak, ben de diğer taraftan bakacağım. Azıcık daha sağa gel. Azıcık daha sağa gel. Tamam bak oradan. Oha.
Ay, birisi vallahi beni öldürdü.
Aa, Nerede?
Bu nereden mi sıkıyor?
Aa, canına bak, canın yok. Yat yere, yat yat.
Allah Allah.
Dur dışarıdan ben.
İşte bak bu sürekli çıkıyor arkadaşlar. Güzel videolar çekiyor. Aslında biz de TikTok videoları çekebiliriz ya böyle. Ama güzel böyle bu şekilde. Ama çok profesyonel ya bu. Abi çok profesyonel. Acaba nasıl? Nasıl çektiğini de gösteriyor TikTok'ta.
Next. Selma Teddy. Next. Next.
Güzel güzel.
Next.
Altta da uzaylı var ha. O da hareket ediyor.
Ez her şevê serxoşim ji boy derdê
Oyna oyna abicim oyna hadi bakalım.
Gel lan Türkiye.
Gel lan Toki'ye. Geleyim kardeşim. Geleyim abicim.
Toki'ye baskına gidiyoruz.
Şuradan bir M16'yı aldık. Yukarıdaki bizim artist mi acaba? Bakalım. Alta mı girdi? Nerede bu? Bir dakika.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Ya
<laughs>
Keko. Geldim kardeşim Toki'ye ama yoksun.
Keko.
Neredesin? Ha? Keko.
Barış abi.
Evet benim abim. Bu ne?
<laughs>
Sen kimsin?
Ben bunlardan değilim abi.
Hadi Barış Kral.
Aha, korona mısın? Ne
Korona müzikleri, evet devam ediyoruz. Yani bir tane korona ilk çıktığı zamanlar bir tane video vardı. Yarasa yemiş bilmem bir şarkısı vardı, unuttum.
koronası ya? Eminsin değil mi bro? Tabii. Ha ha korona mısın? Tabii ki değilim. Değilsin değil mi bro?
Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazarsınız.
Yani.
Batman.
Bayburt.
Bayburt.
66.
Aa, güzel oyun aslında ha.
Yozgat.
Bunu oynamak yapmak lazım aslında.
78. Karabük. 55.
Hadi.
59. Tekirdağ. 60. Samsun. Tokat.
<laughs>
62.
Bilmiyorum ha. Çok zor soru.
Tunceli. 61. 54.
Trabzon, Samsun kolay.
Sakarya.
<laughs> Sakarya.
51.
Onu da biliyorum.
Niğde.
57 Sinop arkadaşlar.
47. Mardin. 45. Manisa. 46. 50. 79.
TikTok.
Şekerim benim of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler
65 yaş üstünü evde tutarsanız böyle olur arkadaşlar. Ama gerçekten de böyle olur yani.
içelim, kendimizden geçelim.
Ama güzel yapmış. Kötü değil. Siz de oynayın arkadaşlar. Güzel mi kötü mü?
Şekerim benim.
Aşkım, sana bir şey soracağım.
Hı? Sor.
Sence senden ayrılsam önce kimi ararım?
Onun arası.
Annemi ararım. Hayır.
Kimi ararsın?
Eski kocamı ararım.
Oha ya yuh.
Ne diyor anne? Ne diyor?
Eski
Valla bak TikTok ayrılıklara sebep olabilir.
kocamı
Necati yak oğlum.
Recep, oğlum bak, bu işin şakası yok. Sıkıntı olursa hiçbirinizi tanımam vallahi söyleyeyim bak ha.
Hiç problem yok hocam.
Hiç sorun yok hocam. Recep İvedik'in sahnesi.
Boşuna yemedik 50 porsiyon kuru fasulye ya.
Evet, fırlatma için son 5, 4, 3, 2, 1.
Necati şaka oğlum.
Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu videoyu bitirmek istemedim. Çok uzun tutmak istemedim. Yeterli bu kadar arkadaşlar. TikTok akımlarını siz belirleyin arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Bu akımı çek ya da bu akım güzel olur vesaire bildiğiniz varsa çekeriz arkadaşlar, sorun yok. Ama keşfetten izlediklerimiz bunlardı. Rastgele önüme gelen videoları izledim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarda yani yarın 18'de görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.